ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI, Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Sarı ve Beyaz Evler olarak bilinen 237 adet konutun tapusunu düzenlenen törenle sahiplerine teslim etti.
ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI, 2013 yılında riskli alan olarak ilan edilen ve toplamda 18.84 hektarlık alan içerisinde yer alan Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Sarı ve Beyaz Evler olarak bilinen 237 adet konutun tapusunu düzenlenen törenle sahiplerine teslim etti. ELAZIĞ Belediyesi tarafından Cumhuriyet Mahallesi'nde düzenlenen tapu teslim törenine ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI, Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Fethi Ayaz, ELAZIĞ Belediyesi Etüt Proje Müdürü Onur Turgut, Sarı Evler Temsilcisi Kerem Demirbağ ve tapu sahipleri katıldı. Törende ilk olarak söz alan ve tapularına kavuşmuş olmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirten Sarı ve Beyaz Evler temsilcisi Kerem Demirbağ, Başkan Şerifoğulları'na ve belediye çalışanlarına teşekkür etti.
Hepiniz huzurunda başkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Malum hepimiz yıllardır ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Bu açıdan kendisinden ödün verdi, belediyeden ödün verdi. Sizler için gereken olan ne varsa hepsini sağladı. Onun için sonsuz teşekkür ediyorum kendisine.
Daha sonra konuşan Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Fethi Ayaz, Başkan Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Hepinize hayırlı olsun yeni tapularınız. Mahallemize, Elazığ'ımıza hayırlı olsun. Tekrar belediye başkanımıza yapmış olduğu çalışmalarından dolayı mahallem adına, şahsım adına çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI da seçim öncesinde bu konuda verdikleri sözü tuttukları için mutlu olduğunu söyledi.
Bizler seçim öncesi sizlerle birlikte bir araya geldiğimizde bu sorunun çözülmesi noktasında ciddi manada bir irade ortaya koyacağımızı ifade etmiştik. Malumunuz 2013 yılında bakanlık kararıyla burası riskli alan ilan edilmişti. 18 hektarlık alan riskli alan ilan edilmişti. 2015 yılında buranın planı yapılmış. Daha sonraki süreçte belediyemiz yetkilileri ve sizlerle birlikte uzun görüşmeler yapılmış ve maalesef bir sonuç alınamamıştı. Bizler göreve geldikten sonra bu sorunu hızlı bir şekilde çözebilme adına ekibimize talimatlar verdik. Sizin temsilcilerinizle görüşmeler yaptık ve akabinde yeni bir plan çalışması yaparak planımızı 2020 yılında onayladık. Planımız onaylandıktan sonra akabinde şuyulandırma çalışması yaparak sizin arsalarınızı temize çıkarmak kaydıyla bugüne geldik.
Sizler için kangreleşmiş bir sorun olan, doğal olarak da hem Cumhuriyet Mahallemiz hem de Elazığ'ımız için bir sorun teşkil eden bu alanı çözüme kavuşturmanın da ayrıyeten mutluluğunu yaşıyoruz.
Başkan Şerifoğulları göreve geldikleri günden itibaren vatandaşlarla birlikte şehri yönettiklerini kaydetti.
Bizler görev süremizin 30. ayındayız. Göreve geldiğimiz günden itibaren ilimizin her bölgesindeki problemi çözüme kavuşturabilme adına ekibimizle birlikte gayretli bir şekilde çalışıyoruz. Bizim bir iddiamız vardı. Bunu seçim öncesi 4 aylık süre zarfında defaten dile getirdik. Biz şehrimizin sorunlarını çözmeye adayız dedik. Şehrimizin her noktasına adaletli şekilde hizmet götürmeye adayız dedik. Şehrimizin doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle her anlamda geliştirecek projeleri hayata geçirmeye adayız dedik. Binlerce şükürler olsun 30. ayımızda 11 ana başlıkta 100 projemizi açıkladığımız o süreçten bugüne kadarki süreçte 56 projemizi hayata geçirdik ve geri kalan görev süremiz boyunca da söz verdiğimiz bütün projeleri hayata geçireceğimizi ve şehrimizin daha yaşanabilir, daha müreffeh, daha gelişmiş bir kent olabilmesi için her adımı atacağımızı ifade etmek istiyorum.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları tapuları sahiplerine teslim etti.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Var olun.
Sarı ve Beyaz Evler temsilcisi Kerem Demirbağ, vatandaşlar adına Başkan Şerifoğulları'na plaket takdim etti.